Merhaba ben Oğulcan. En kötü oyuncu kariyerine hoş geldiniz. 3. bölümdeyiz. Finn Harps'a karşı maçımız var. Şu an 6 gol katkısıyla oynuyoruz. Ligde kaç gol attık ona bakabiliyor muyuz? Bir dakika. 4 gol atmışız ligde. Gol krallığında 4 tane gol atmışız. 3. sıradayız. Asist krallığında ise 2 tane asistimiz var. 6. sıradayız. Bir de bir tane hedef koyayım dedim. Eğer ilk yarıda, ligin ilk yarısında 20 tane gole katkı yaparsak bizim adamın saçını değiştirelim diye düşünüyorum. Nasıl bir saç tarzı yapalım onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Siligo Stadyumunda güneşli bir sabah. Sabah değil, akşamüstü. Bak şimdi daha da adlarını gör. Figueira. Böyle daha da yolda aynı. Lan ne oluyor? Takıldık 2 saat adama ya. Bak ya. Oo, bizimkiler iyi baskı yapıyor. Bunları çıkarmayacağız gibi buradan. Aldık topu.
Haydi Mbappe, bas oğlum topun üzerine. Mbappe vuruyor dışarı. Amını siktim orospu çocuğu.
Mbappe diyor. Aha, yine bir top kaybı. Böyle Figueira'ya geldi. Aha. Ulan ulan. Aha ver yine. Abi kaldık böyle. Parks'a verdik. Parks. En çok gol atan takımmışız herhalde. 10 gol atmışız 4 maçta. Tabii bizim de biraz katkımız var. Collins'ten Horgan'a. Horgan bana verirse iyi olur. Right mı? Parks zannettim lan bir an. Al Parks. Şöyle bir güzel bir pas. Şöyle vur. Oo, Collins oğlum nasıl? <laughs> Ya tabii bizim adam da kötü yalnız da. Bu kadar kötü vuracağını tahmin etmiyordum bu mesafeden oğlum ya. Bizimki yine öldü yalnız biraz ya. Ben ona dikkat edemiyorum çünkü bir şeyler yapak diyorum. Yani boş gezerse fazla bir pozisyon çıkmayacak. Ver. Kaptırmasak iyi olabilir. Güzel. Wright. Figueira vuruyor. Direkte patlıyor. Arkası gelen topa vuruyor hemen. Oğlum bu mesafeden nasıl direğe vurdun ya? Oğlum hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Ovala abi. Ovala abi mi? İsmi neyse yerden bırakıyor ve aynen öyle. Golünü atıyor. Ve ilk yarı 1-0 Ovala abinin golüyle bitiyor. Darren Collins bir pozisyon kaçırdı. Takım da bayağı kaçırdı da kaleyi bulan şutumuz yok. İkinci yarıya başlıyoruz. Verdi bize topu. Abi. Böyle hadi. Parks alıyor topu Parks. Oğlum manyak mısın? Oraya top mu atılır lan?
Amına koyayım. Ve gol. Bright atıyor. Bizim sektirdiğimiz topta Bright tamamlıyor. Ya oğlum burada vurdum da yine çarptı ya. Çarpmasa %100 gol diyor. Ve Bright çıkıyor aynı zamanda da. Lan hakemin saçları mı uzun? Saçları uzun. İlk defa böyle bir hakem gördüm. Aha yine bir top. Evet oğul abi yine teke tek. Ve yine atıyor. Çok basit goller yiyoruz oğlum. Bu ne? Bu açıdan yer mi bir insan ya?
But he's still got so much work.
Bu maç fazla bir şey yapamadık. Son dakikada bir sürprizimiz olmazsa. Önümdeki kadar beni tartaklıyorlar ki oğlum ya. Kenny'den. Kenny, Lorenzen. Lorenzen. Biz de yetişemiyoruz. Oğlum. Lan hızım çok düşük ya. Hızım değil de şey yok, stamina yok. Maalesef maç yeniliyoruz. Karşı karşıya bir topa yetişemedik. Birisini de kaçırdık. Şanssız bir maçtı abi. Oyuncu çok çabuk yoruluyor abi. Çok çabuk yoruluyor. Antrenmanları da yaptıktan sonra bir haber gördüm. Bir bakayım dedim. Vigo taraftarları bugüne kadar hep yıldız isimlerin gölgesinde kalan Darren Collins adına artan form grafiğinden memnun. Tribünler son maçlarda mükemmel bir performans gösteren oyuncu için şarkılar yazmaya başladı bile diye bir haber gördüm. Bir bakak dedim. Şimdi ise Bohemians ile var. Yine bizi sağ orta saha oynatıyor ve <laughs> dayanıklılık hiç yok abi. Şu canımıza baksana da bilmiyorum oğlum ne olacak ya. Biz daha ne yapacağız ben anlamadım yani. Lan yine formalar aynı bak. Ona kadar oynayacağım aga, ne kadar oluyorsa yapacak bir şey yok. Bunun düzeleceği yok. Anlaşılan gelişi gelişi düzelecek. Antrenman yapmıyorum düzelmiyor. Antrenman yapıyorum. Aha ver. Ulan ya. Bana verse %100 gol pozisyonu anasını satayım. Dikkat çeken oyuncuyuz bu arada. Bu iyi bir şey. Son zamanlarda iyi değiliz o kadar. İki maçta zorluyoruz biraz. Ulan baskı yapın demesem mi hiç? Bu ne ya? Bir baskı yapın diyoruz adam uçuyor gidiyor. Bu oyunda hiçbir şeyin ayarı yok ki zaten.
Play quicker and be more positive in 1v1 situations. I think they'll get back into this.
Aha. Aha. Ulan vur şuna. Oğlum. Ben normalde yani normal bir koşu yaptım. Yavaş da gittik ama işte. Sıfır bak. <laughs> Yok yani aga. Dayanıklılık sıfır. Şimdi antrenman yaptırmasam da bizim adam gelişmez yani. En fazla 56 oluruz herhalde. Abi geçirmeyin şunu artık. Şu Kelly'yi. Böyle bir tane Kelly ya. Yedik herhalde bunu. McDonald's bize. Bir de şöyle Figueira'ya verelim. Böyle bir vuralım. Şut da zayıf olduğu için abi. Bir de ters ayağa geldi. Bizim adam sağ ayaktı bu arada. Nihayet öğrenebildim onu. Ver.
Vur. Olmuyor, olmuyor. Gol falan olmuyor anasını satayım ya. Benim adam top bile süremiyor şu an. Buradan da gol atamıyorsam ben ne yapayım amına? Böyle maçı hiç umurumda değil abi. Bir maçı atlattım ben. Formalar çok benzerdi diye. Ben formaları sürekli unutuyorum. Bu adam bizi inatla sağ orta saha oynatıyor ya. Bu araya verdik tekrar.
Well, he's certainly on fire at the moment.
Wright'tan bize.
He looks fit, he looks sharp, and he's full of confidence.
Baya boş gözüküyor onlar şu an.
He's just been too hot to handle, and I fully expect him to score again today.
Aha. Ama Wright bütün hatanın anasını tekrar Banks'a. Böyle dışarı bir çıkarsa. Ya. Şöyle. Oha abi. Ne bu oğlum? Bu kaleciler ne böyle ya?
Stunning save. That is brilliant.
Şu golü nasıl çıkarabilir anasını satayım? Yuh. Bana mı attın cidden? Vallahi abi ya. Aha. Ya. Dedik kalecileri güçlendirin. Tabii güçlü olacak aga. Bacağını açıp bekliyordu sadece FIFA 21'de kaleciler. Ama bunda da bokunu çıkarmışlar ya. Aha. Sol ayakla vursam defa da daha da kötü gidecek yani. Bilmiyorum abi, bilmiyorum ya. Kaleci panter çıktı anasını. Kurtardığı şutlara bak. Top atıyoruz arkasına gidiyor. Top atıyoruz pası olarak gidiyor. Normal pas atıyoruz ara pası olarak gidiyor. Bilmiyorum aga, ben bu bölüm çıldırdım ya. Ha? Belki de. Hadi abi. Oğlum. <laughs> Yok oğlum, bu ayrı bir şey ya. Agacım ya. Agacım ya. Senin top kontrolünü var ya.
Well, they were so close to the equaliser there. They're certainly a bit unlucky, but they need to make more of these chances.
Ne alaka oğlum, bu top ne? Aha. Lan hadi. Offside'da değildim oğlum ya. Aha. Ve asist mi? Yok agacım, yok yani. Yok, olmuyorsa olmuyor yani. Oyun böyle. Olmuyorsa olmuyor. Yüzde yüzlük gol pozisyonları gol olmuyor yani. 7'ye kadar düştük ya. <laughs> Vallahi yedekten bile çıkardı yani şu an. Yedek bile. Bu defa ilk 11'deyiz. Bayağı sinir bozucu bir bölüm oluyor şu an. Dundalk'a karşı oynuyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Hadi abi hadi. McDonald'dan bize. Kontra atağa çıkıyoruz. Ve ben McDonald'a verdim. McDonald bana ver. Ve golümüzü atıyoruz. Hele şükür. Artık golümüzü atıyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Oğlum neymiş ya? Deli oğlum bu bölüm. Harbi de o kadar net gol pozisyonları kaçtı ki.
Another look at this. Really well the right pass, and the movement is good, making for a comfortable bother them because when they get it in defense.
Topa sahip olmaya bak. Ben defansa karışınca net kafayı yiyor. Defans yapamıyor. O yüzden ellemek istemiyorum hiç defansa. Ne baskı yapın ne bir şey. Collins'in önü bomboş. Böyle bir ara pası. Belki Figueira yetişemedi. Yetişseydi belki bize dönerdi. Bir kere bizim golümüzle 1-0 üstün çıkıyoruz. Böyle Figueira'ya bir pas. Figueira. Collins. Ver bakayım Collins'e tekrardan ver. Böyle ulan ayağımızın altından sekiyor top. Lan dönebilecek mi bizimki? Adama bir değdim o mücadeleden staminanın yarısı gitti neredeyse ya. O kadar kötü bir dayanıklılığımız var ki şu an.
Due to a lack of movement of the front players. At some point, they have to take the space in.
Hayda çık kaleci çık. Ne güzel iyi ki çıkartmışız kaleciyi. Şöyle bir deneyeyim dedim. Şöyle bir vuruş. Oy aslında iyi gitti lan.
Well, it's a fantastic effort. Difficult technique, but he caught it so well.
Ben bir adama çarptı zannettim ama çarpmamış.
He's unfortunate.
Aha. Oy. Büyük ihtimal maç böyle bitecek. Bir farkla kazanacağız. 2 maçlık, 3 maçlık bilmiyorum kaç maçlık artık.
Well, Derek, it was very competitive.
Gol orucumuzu bozuyoruz artık.
Chances at both ends, but I feel they were the better team.
Bizim adam mutlu. Maçın adamı da olmuşuz aynı şekilde. Yine ilk 11'e girme şansımızı alıyoruz. Yani ilk 11'i garantiliyoruz. Bu bölümlükte sona gelelim. Bayağı kanser bir bölüm oldu. Eğer yapmamı istediğiniz şeyler varsa, hedefleriniz varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Yukarıda bir yerlerde oynatma listesi çıkacak bu serinin. Ona da göz atmayı unutmayın. Twitch adresime gelebilirsiniz. Yine aynı YouTube adıyla. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.
It's getting dark and it's getting colder. What doesn't kill you makes you older.